20 kişilik ekip bir tane oyunu satıp 200 milyon dolar Türkiye'ye ihracat geliri getirdi. 2019 yılında kurulmuş bir firma 2 yılda yaptığı oyunu 200 milyon dolara satıyor. Ekip toplamda 20 kişi, o da bu sene 20 kişi olmuş.
7 kişiyle 7 kişiyle yaptı.
Geçen sene 7 kişiydi ve bu arkadaşımız 200 milyon lira vergi ödemiş. Dolayısıyla ekonomi, yeni ekonomi dediğimiz, katma değerli ekonomi dediğimiz olay burada.
Hiçbir ülkede buradaki o teknolojiye verilen imkan yok. Yani biz bile çok en kötü 10 milyon TL'de yakın destek almışızdır devletten bu zamana kadar. Match 3D diye bir eşleştirme oyunu.
Allah Allah.
Az sonra gösteririm istiyorsanız.
Nasıl bir şey?
<laughs> Göstereyim mi?
Ben biliyorum bütün oyunları çocuktan dolayı.
Her şey mesela. Siz oyunda bir şey kazanıyorsunuz ya, onu NFT olarak normal borsada satabilir hale geliyorsunuz abi.
Anladım. Ha.
Oyunda kazandığınız para bile borsada ederi olan bir para birimi oldu.
Ha. Alıyor insanlar yani o altınları.
Yani çok alıyorlar. Onlar için bir şey gibi. Sinemaya gitmek gibi.
Ben kredi kartını şey yaptığım için.
Bunları medya tarafında aslında çok konuşmuyoruz ama biraz gizli bizim için. Burada bakalım.
Sadece iki tane. Ya şu oyun 200 milyon lira.
Şey, bir fotoğraf alabilir miyim?